Sapanca'da karardım, yemin ederim. Burnuma bakın. Aşırı yanık. Yani şu an bilmiyorum belli oluyor mu buradan ama yandım. Çünkü güneşlendim. Havuzdan çıktım, birazcık güneşlendim. Ve yakacağını düşünmemiştim. Güneş kremi falan da almamıştım yanıma. Sapanca'ya giderken güneş kremi mi alınır? Ama karardım ya da. Umarım böyle güneş lekesi falan kalmaz. Dedikodu var. Anlatın. Buradan chatten anlatabilirsiniz. Bir de herkes ekrana çift tıklasın. bir milyon like olursa konuk alıyorum. bir milyon like'a konuk alayım. Bugün birazcık sohbet edelim. Konuk almayayım ya. Instagram'dan yazdım, bakar mısın demiş. Aşkım Instagram'dan bakıyorum sürekli mesajlara ama şu an ya mesela şey editi görüyorum ve üzülüyorum. İşte beni fark etmedin, beni takip etmedin. Bugün birisi mesaj atmış. E, mesaj da değil. Instagram etiketlenenlerime sürekli bakıyorum ben. Çünkü sürekli artı yüz oluyor. Ben de merak ediyorum, bitiriyorum onu. Birisi upuzun bir şey yazmıştı. Onu okudum ve işte Gamze abla şu kadar takipçisi olanı bile takip ediyorsun, beni takip etmiyorsun. Birini takip ederken kaç takipçisi var diye bakmıyorum arkadaşlar. Bu birincisi. İkincisi, önüme çıkmamış olabilirsin. Keşfet sonuçta, ya keşfete düşerse benim önüme düşüyor ya da beni etiketliyorsun. Tüm videolar önüme düşmüyor sonuçta ama önüme düşen herkesi takip ediyorum. O yüzden bol bol etiketleyin ki daha çok önüme düşme olasılığı artsın. Bu arada yarın şarkı kaydım var. Dizinin, bir film için şarkı kaydı. Özgür'le şarkımız da Berk'te, gidin Berk'i sıkıştırın, atmadı arkadaşlar hala. Biz kaydı aldık, hala bize şey gelmedi, o yüzden size de dinletemiyorum. Geldiği an dinleteceğim ve klip hazırlıklarına başlayacağız ama yarın da bir film müziğinin kaydı var. Story atarım zaten. İzin verirlerse de paylaşırım sizinle. Ay, ben bunu buraya koyamadım ya. Ben seni nereden aldım ki? Donuyoruz. Hadi herkes ekran çift olsun. Biz eskiden bir milyon like yapıyorduk. Ne oldu bize? Üstündeki nereden? Bu çok basic, sade bir tişört ya. Sadece bunu güzelleştiren şurasındaki şu detayı bence. Bunu nereden aldım? Öykü alışveriş yapmıştım. Hatırlıyor musunuz? O gün kendime böyle üç tane tişört almıştım. Full ben böyle üç değil beş almıştık o gün. Beyaz almış. iki beyaz tişört aldım. Bir pembe, bir gri, bir siyah. Ben böyle çünkü günlük hayatımda sade tişört giymeyi çok seviyorum. Daha doğrusu artık seviyorum. Eskiden mesela şeydi. Almıyordum böyle şeyleri. Sade bir şeye niye para vereceğim diyordum ama en çok bunların bulunması gerekiyormuş dolabımızda asıl.
En sevdiğin gloss. Vallahi bu. Aha Sapanca'da bunu götürmüştüm. Gerçekten. Ruj üstüne bunu sürüyorum. Ama bu gloss değil. Dudak yağı. Hem parlatıyor gloss gibi hem aşırı böyle nemlendiriyor. O beni çok mutlu ediyor. Çünkü dudaklarım sürekli kuruyor, sürekli kuruyor. Ve hiç sevmiyorum. Hiç sevmiyorum dudaklarımın kurumasını. Bugün video gelecek mi? Bugün video günüydü normalde. Normal şartlarda bugün video günüydü, evet. Ama ne yazık ki videomuz yetişmedi. Ben de geç atmak istemedim. O yüzden yarın. Yarın Minecraft videosu geliyor arkadaşlar. <clears throat> Lifting niye yaptırmıyorsun? Kirpiklerini kıvırıyorsun demiş. Çünkü çünkü evime gelen birisini bulmam gerekiyordu ve buldum. Bugün gelecekti. Sapanca'ya ben anlık böyle bir hevesle birden çıktım gittim. Plansız olduğu için normalde bugün gelecekti. Evet, tırnak ve kirpik yapan kişi. Ee, ama ben Sapanca'da olduğum için yarın aldım. Ay yarın da şarkı kaydı var. Nasıl olacak bilemedim şu an. Vallahi bilemedim. Donuyor demiş. Gerçekten donuyor, fark ettim. Niye donuyor? Donmasın. Bir sonraki video ne? Donuyor şu an. Biliyorum yani. Yayınım niye donuyor? Fena donduk vallahi. Gitti hatta şu an yani. Niye böyle oluyor? Aşırı donuyor değil mi? Ben de donuyor arada geliyor hep böyleyim. Falan. Ben. Ne ben? Ne anlatıyordum ben en son? Ha, sıradaki video ne demiştiniz? Yarın